Sevgili izleyiciler, değerli Konum Gayrimenkul takipçileri, Güney Marmara'nın cazibe merkezi Erdek'in Ballıpınar Mahallesi'nden bugün size dördüncü ve beşinci çekimimizi iki tane hobi bahçesinin yan yana olan iki hobi bahçesinin tanıtımı için ekran karşısındayız. Kıymetli takipçilerimiz, köy mahallesinin orta noktasındayız. Sağ tarafımızda ev var, sol tarafımızda ev var. Hobi bahçesi olarak kullanılabilecek. Biri iki yüz altmış, diğeri üç yüz iki metre. İkisi yan yana, ikisi beraber de alınabilecek. Fakat sahipleri farklı farklı olduğu için ikisini ayrı ayrı olarak tanıtmak için ikisini ayrı ayrı belirtiyoruz. Kıymetli takipçilerimiz, yola otuz metre bir parsel mesafemiz var. Önümüzde bir yapı var. Geçiş sorunumuz yok. Herkes birbirine saygı duyuyor. Yan taraftan geçiş hakkı var. Geçmekte sorun yok. Lokasyonu tanıyalım. Daha önceden kıymetli takipçilerimiz Denizli kenarında olan bu dubleks yapıların olduğu yerden size arsa tanıtmıştık. Balıkçı barınağımız arkamızda, biçimiz, kumsalımız hemen yan tarafta. Köy hemen iki yüz metre köyün merkezi değerli izleyiciler. Sahilimiz, camimiz, kahvehanemiz burada. Tarihi manastırımız bir buçuk iki kilometre mesafede. Göl, baraj gölü dört kilometre mesafede.
Erdek'e otuz dokuz, Bandırma'ya otuz üç kilometre mesafedeki deniz feribotuyla Bandırma'ya bir saat kırk beş dakikada gelip kırk beş dakikada özel aracınızla ulaşabileceğiniz iki yüz altmış metre artı üç yüz iki metrekare hobi bahçesi vasfındaki bu iki güzel yerimizi tanıyalım. Evet kıymetli takipçilerimiz, bakın yemyeşil bir coğrafya, zeytin bahçeleri, karışık orman, çam ormanları ve kestane ormanları, tarihi manastır yolumuz burası. Evet, daha önce de tanıtım yapmıştık. Deniz hemen bu tepenin arkasında drone görüntüleriyle de göreceksiniz sevgili izleyiciler. iki yüz altmış metrekare olan yerimiz, arsamız burası kıymetli takipçilerimiz. Evet, yirmi sekiz metre kadar uzunluğu var. altı metre kadar genişliğimiz var. Evet, geçiş hakkımız hemen buradan. Yol otuz metre ileride. Oradan geliyorsunuz ve bahçemiz iki yüz altmış metrekare olan yerimiz burası sevgili izleyiciler. Bakın, elimle göstermiş olduğum yer sol taraf. Evet, bizim bu dikili alanımız, dikili olmayan alanımız, çıplak alanımız iki yüz altmış metrekare. Bu yeşillik olan, içerisinde meyve ağaçları olan yer ise üç yüz iki metrekare olan yerimiz değerli izleyiciler. İkisi yan yana, iki parsel, ikisi ayrı ayrı da alınabilir, beraber de alınabilir. Ayrıntılar kısmında size bunları belirteceğiz değerli izleyicilerim. Öncelikle yerleri tanıtmaya devam ediyorum. Bakın, iki yüz altmış metrenin sınırlarını tanıtıyorum. Bu şekilde o yeşillik olan alandan geliyor. Bu şekilde köşeye kadar olan yer bu ham toprak kalmış, kazılmış yer. O binaya kadar olan yer bizim iki yüz altmış metre olan yerimiz. üç yüz iki metre olan yerimiz ise değerli izleyiciler, bakın şuradaki nar ağacına kalan olan cephe, yine bu yeşillik alan bizim yirmi sekiz metrede derinliğimiz var yine o binaya kadar olan yer. Burası komple içerisinde bakın onlarca meyve ağacı olan yer. Diğer tarafta ise fazla bir meyve ağacımız yok. iki yüz altmış metrede limon ağacı var, nar ağacı var değerli izleyiciler. Dut ağacı var. İki tane limon, bir tane dut ve bir nar ağacı var. Burada da sökülmüş, herhalde yeni dikilmiş kiraz ağaçlarımız var. Ama bunlar da daha yetişmemiş. O yüzden size yetişmiş ağaç olarak tanıtmıyorum. Evet, kıymetli takipçilerimiz, devam edeyim. Bu sıfır noktasına gelip üç yüz iki metre, sol, yani sol taraftaki üç yüz iki metre karelik yerimizi de tanıtalım. Evet, bakın bu sınırdan Diğer taraf iki yüz altmış metre. Yapının olduğu taraftan evet bu şekilde dut ağacına kadar olan yerimiz kıymetli takipçilerimiz üç yüz iki metrenin cephesi. Buradan yirmi sekiz metre derinliğine, şu yeşilliğin sonuna kadar, dut ağacının olduğu yere kadar olan bizim üç yüz iki metrekare, yan tarafta da iki yüz altmış metrekare olan, toplamda beş yüz altmış iki metrekare olan iki bahçemiz. Evet, üç yüz iki metrekarede değerli izleyiciler bakın ayva ağacımız var. Ortalara doğru devam ediyoruz. İki tane yetişmiş bu bölgede nar. Evet, üçüncü nar ağacımız, hinnap ağacımız, erik ağacımız. Sevgili izleyiciler, bir hinnap daha var. İkisi yan yana. Burada da iki tane nar ve arkada limon ağacımız var sevgili izleyiciler. Bakın arkada da, en arkada da dört tane hinnap ağacımız var. Kıymetli takipçilerimiz, size yolu gösterecek olursam, bakın yola devam ediyorum. Plajı ve sahili gösterecek olursak sevgili izleyiciler, hemen direğin olduğu yer yolumuz. Geçiş sorunumuz yok. Buradan geçebiliyoruz. Yan taraftan da girdiğimiz için bu lokasyonda üçüncü tanıtımımız bu. Evet. Sevgili izleyiciler, yola kadar çıkıp yoldan sunumumu bitireceğim. Evet, bakın bir parsel mesafemiz var geçiş için. Geldik. Kıymetli takipçilerimiz. Bakın sol tarafımızda evler var demiştim. elli metre ilerimizde sol tarafta ev var. Ön tarafımızda Kapıdağ'dan gelen bir dere. Islah olmuş bir dere. Sağ tarafta elli metrede yine bir deremiz var. Kıymetli takipçilerimiz, görüldüğü üzere bakın bu yapının, bu binanın arkasında sol tarafta iki yüz altmış metrekare, sağ tarafta üç yüz iki metrekare iki tane hobi bahçesi olarak kullanabileceğiniz, geçiş sorunu olmayan, herkesin birbirine saygılı olduğu, görüldüğü gibi bakın köy meydanında hemen iki yüz metre ileride, kumsalımız, biçimiz iki yüz metre ileride, restorantımız iki yüz metre ileride, çok güzel bir balıkçı barınağımız var, plajımız var. Aynı zamanda tarihi manastırdan turistik trekkingçilerin yürüyüş yaptığı geçiş güzergahında hafta sonları yazlıkçıların kullandığı sahile Yazlıkçı turistlerin akın ettiği, çadır kampçılarının, trekkingçilerin yoğun tercih ettiği bir bölgedeyiz. Oksijen deposu Kapıdağ'ın en kuzeyinde Ballıpınar Mahallesi'ndeyiz. Kıymetli takipçilerimiz, telefon numaram sıfır beş yüz beş üç yüz elli elli beş doksan üç. Kapıdağ bölgesinde, Ballıpınar Mahallesi'nde benim de hobi bahçem olsun diyorsanız, işte doğru videosanız, videodasınız. Lütfen ayrıntılar kısmını okumayı, beğeni ve yorum yapmayı, filmin sonunda drone çekimlerini izlemeyi unutmayınız. İyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın.
Shine, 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 shine.